Cumhuriyet Halk Partisi bugüne kadar açıklamadığı son belediye başkan adaylarını hafta sonu yaptığı toplantılarla belirledi ve kamuoyuna duyurdu. Süreç sancılı geçti, itirazlar oldu, istifalar oldu. Kim, nerede, niçin aday gösterildi? C H P'de sular duruldu mu? Bütün bunları Ankara'da siyasi kulisleri yakından izleyen Şükrü Küçükşahin'le konuşacağız. Şükrü merhaba.
Merhaba Mirgün.
Ee, öncelikle son sorduğum soruyla başlayalım. Duruldu mu sular yoksa çalkantı devam ediyor mu partide?
Bence durulur. Yani e, tabii ki her tarafta bütün adayların, e, bütün örgütü memnun etmesi Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partide mümkün değil biliyorsunuz. E, Türkiye e, biraz zorlanıyor tabii Cumhuriyet Halk Partisi tarzı partilere alışmakta. Ama e, ben başından itibaren aslında daha doğru siyasi modelin, daha doğru siyasi parti modelinin bu olduğuna inanıyorum. Yani evet diyeceksiniz ki belki işte diğer iki büyük partiye bakıldığında hiç bu tip itirazlar olmuyor. Ama e, dün örneğin parti meclisi yirmi saat toplanıyor ve e, orada bütün adaylar üzerinde tartışmalar yapılıyor. E, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, çok ciddi bir e, gürültü patırtı da yok. Herkes görüşünü söylüyor. Ve bazı adaylar parti meclisinin itirazları üzerine yeniden değerlendiriliyor, değişiyor. Bu açıdan bakıldığında bence bir siyasi parti modeli olarak aslında hiç de fena demeyeceğimiz bir model. Ama buradan tabii ki yok Çankaya'da, yok şurada, yok burada. Hele hele kazanma şansının yüksek olduğu yerlerde başka adaylar ki Mirgün aslında şunu bu kez bütün dinleyicilerimize şunu ifade etmek isterim ki Cumhuriyet Halk Partisi aslında ilk kez belediyelerde bu kadar çok adaylı çıktı. Çok aday çıkınca doğal olarak itiraz e, şansı da yüksek. Yani düşünebiliyor musunuz örneğin Çankaya'da işte yirmi sekiz aday var. Sonuçta da bir kişi gösterilecek. Tabii ki bu anlamda itirazlar, memnun olmayanlar olacaktır. Ama bu istifa noktasına kadar vardı. İşte Trakya'da milletvekilleri istifa etti. Yani bu süreçler hep yaşanmıştır. Daha sonra suların durulduğunu hep birlikte göreceğiz. Çünkü şey olarak baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi ilk kez son yıllarda, son seçimler diyelim, yani son birkaç seçimdir ilk kez hemen hemen bütün büyük illerde AK Parti ile yarışmakta potanın içinde. O nedenle bu hedef diğerleri açısından, yani itiraz eden insanlar açısından bence düşündürücü olacaktır. Herhalde Kemal Kılıçdaroğlu da bundan sonraki süreçte farklı bir tavır sergileyecek. Bunların ben bir iki gün içinde bitireceğini düşünebiliyorum.
Şimdi tartışmaların özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuvvetli olduğu, bugüne kadar üst üste seçim kazandığı ve aday gösterilenler açısından banko seçim galibiyeti anlamına gelen yerler e, üzerinde olduğunu görüyoruz burada. Bunların üzerinden bir tek tek geçsek, e, mesela Alper Taşdelen, az önce Çankaya dedin sen.
Olur. Evet, evet,
E, daha önce bu ilçede Cumhuriyet Halk Partisi adına belediye başkanlığı da yapmış olan Doğan Taşdelen'in oğlu. Alper Taşdelen'in ismi nereden gündeme geldi ve orada başka ve çalışmaya başlamış başka adaylar varken nasıl öne geçti?
evet.
Şimdi Alper de e, başından itibaren buradaki en iddialı adaylardan birisidir. Aslında bizim Alper Taşdelen medyadan da tanıdığımız bir isimdir. O nedenle mesela çok iyi eğitim almış, işte uzun yıllardır da C H P içinde mücadele eden bir genç bir arkadaştır. Ama evet, Alper Taşdelen'in babasıyla ilgili itirazlar var. İşte babası malum Murat Karayalçın'ın karşısında D S P'den aday oldu.
Hı hı.
Ve bazı C H P'liler de haklı olarak yani işte babası burada Ankara'da bize seçim kaybettirmiştir. Şimdi onun oğlu mu geliyor diye. Ama benim bildiğim dün Kılıçdaroğlu Parti Meclisi'nde bunu bütün bu eleştirilerinize hak versek dahi sonuçta biz Alper'e bakmak durumundayız. Alper'in nitelikleri, yetenekleri ve becerileri o daha uygun diye savunmuş. Haksızlık yaparız eğer biz babasından dolayı oğluna böyle bir fatura çıkarırsak haksızlık yaparız demiş ve e, o nedenle e, böyle bir tercihe başvurmuş. Aslında e, bunda belki genç kaygısının da e, rol oynadığını söyleyebiliriz. Zaten başından itibaren de e, Kılıçdaroğlu ya kadın ya da genç derdi. E, aslında bir kadın arayışı da oldu. E, sanıyorum herhalde aranan niteliklerde birisi bulunamadı ki, ya da bu nitelik tabii size göre farklı, bana göre farklı, Kılıçdaroğlu'na göre farklı olabilir. E, Alper Taşdelen e, adı öne çıktı. E, başından itibaren de zaten e, en iddialı isimlerden birisiydi ama e, son günlerde bir başka isim, daha önce partide il başkanlığı yarışına da girmiş bir isimden söz ediliyordu. Ama e, dengeler e, parti meclisinde anladığım Alper'in lehine e, gelişti.
Peki e, İstanbul'da Şişli'de e, bir İnönü soyadı görüyoruz. Hayri İnönü Şişli'de belediye başkan adaylığına e, Mustafa Sarıgül'ün boşalttığı yere aday gösterildi. Bu herhalde Sarıgül'ün de e, inisiyatifiyle e, belirlenmiş bir isim, öyle değil mi?
Şimdi e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, İstanbul'da ve İzmir'de e, mevcut belediye başkanlarının e, bazı e, ilçelerde etkisi net olarak görüldü. Tabii ki bunlardan bir tanesi de evet e, Şişli. Ama başından beri onu düşünüyorduk. Yalnız e, işte Beşiktaş'ı doğrusu bu şekilde beklemiyorduk. Ee, Mirgüncüm, ben Tunalı'da, Tuna, Tunalı'da bir yerdeyim de
Duyuyorum Şükrü, duyuyorum Şükrü, duyuyor, duyuyorum Şükrü.
Bir patlama oldu ve bir koşuşturma var da bir yandan da ona baktım.
Neredesin?
Tunalı'dayım. Bir ara sokaktayım.
Bir patlama mı oldu?
Evet, orada bir, evet evet bir yani silah sesi geldi de onun için bir an pardon dikkatimi aldım.
Ha. Tamam.
Ee, şey e, Beşiktaş'ta mesela parti meclisi itiraz ediyor biliyorsunuz Sarıgül'ün öne, e, en güçlü e, birinci önerdiği isme ve bir başka isim geliyor.
Hı hı.
Bu da aslında e, mesela kırmızı çizgimi Sarıgül açısından bakıldığında anladığım kırmızı çizgi değil e, bu. E, sonuçta bir başka isim e, öne çıkıyor.
E, yani şey, Tonguç Çoban'ı isterken Mustafa Sarıgül, e, Mehmet Karlı onun önüne sürülüyor.
E, evet, evet, evet. Tabii, tabii.
E, peki neticede hangisi oldu bu?
Yani şimdi burada, burada işte bakın mesela C H P'nin e, diğer partilerden farkı açısından parti meclisi başka bir eğilim gösteriyor.
Çünkü haberler...
Tartışılıyor, uzun tartışmalar oluyor. Sonuçta belki Sarıgül'le de açılıyor, konuşuluyor. O kısmını bilmiyorum ama ve baktığınızda sonuçta parti meclisinden bir isim çıkıyor ve parti meclisi açısından aa, bu bayağı çatışma var galiba.
Gerçekten mi? Devam ediyor mu atış, silah atışları?
Evet, evet. Evet, öyle anlıyorum. Şimdi Ankara'yı bilenler bilir. Biz Güniz yok şey Tunalı'nın o Elize Pastanesi'nin olduğu sokaktayız.
Hı hı.
Ama çatışma sanıyorum tam Tunalı'nın üstünde. Evet, bayağı evet, koşuşturmalı ediyor.
Silah sesleri gelmeye devam mı ediyor?
Ay, şunlar polis mi? Galiba. Ay, yok. Evet. Polis diye geldi. Biraz uzaktayım. Şimdi polis geldi. Evet. Ee,
Çatışan taraflardan biri polis değil anladığım kadarıyla.
pardon. Şimdi biraz uzaktayım tabii. Doğrusu bir elli metre falan var.
Hı hı.
Çok da yaklaşamıyorum ama. İşte, e, biz C H P'ye dönelim isterseniz. Öyle diyelim.
Evet, birazdan belki daha netleşir tablo, bize bir özet geçersin.
Evet. Hı. Şimdi yani İstanbul'da sonuçta e, belli olmayan, mesela Maltepe'yi de söyleyeyim. Orada da farklı isim öneriliyor. Ve parti meclisi diyor ki ya işte şöyledir, böyledir diye bir tartışma yapılıyor. E, itirazlar oluyor. Orada yine aday e, değişiyor.
Ş- e,
Bu açıdan bakıldığında aslında hani demin başa dönecek olursam e, belki de e, Türkiye'nin böyle bir siyasi parti modeline alışmasında yarar var. E, sonuçta insanlar fikirlerini söylüyorlar ve adaylar değişebiliyorlar. Bunları dediğim gibi itirazlar oluyor. İşte en sonunda milletvekili de istifa etti. E, o başka bir tartışmayı da beraberinde getiriyor tabii.
Şimdi peki şuna niye ihtiyaç duyuluyor? Beşiktaş gibi, e, Kadıköy gibi e, bölgelerde bugüne kadar seçim kazanmış e, isimlerin de değiştirilmesi gündeme geliyor. Bu e, yıpranmışlıktan mı?
Tamam. E,
Belediye, Büyükşehir Belediye Başkan adayının e, arzusu üzerine mi? Birlikte çalışamayacaklarını e, genel merkez gördüğü için mi? Hangi sebeple?
Birincisi Bakırköy için belki büyükşehirin adayının etkisini söz ede, etkisinden söz edebiliriz ama ben genel bir şey söyleyeceğim ve bunun e, doğru olduğuna da inanıyorum. Çünkü e, zaten epeyce süredir e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu tip tartışmalara tanık oluyordum. Bakın şöyle anlatalım. yirmi yıldır e, İstanbul'da bazı ilçelerde C H P'li belediye başkanları aday, şey belediye başkanı. E, Sarıgül'de örneğin e, belediye başkanı. E, Şişli'den daha büyük ilçeler var. Adlarını söylemeyeyim hani şey yapmamak için. Oralarda da belediye başkanları var. Bunlar C H P'liler. Hatta bunlar Sarıgül'den daha fazla oy alarak da oransal olarak geldiler. Ama mesela bu ilçe belediye başkanları arasından Türkiye çapında isim yapan, e, Türkiye çapında etkili olan çıkmadı. Ve yirmi yıl çok uzun bir süre. E, o anlamda e, C H P bunları yenileme ihtiyacı duydu.
Hı hı.
E, bir yeni e, hem yıpranmışlık olarak da bir kısmında tabii vardır ama yenileme arzusu e, çok güçlü. Yani bu Baykal'ın seçtiği isimlerin e, de, e, enterne edilmesi anlamında bir e, operasyon değil.
Değil. Peki iki de il var.
Onu rahatlıkla söylerim ki hem yirmi yıl uzun bir süre hem de C H P benim gördüğüm kadarıyla bundan sonra yıldızlaşabilecek, işte tüm Türkiye'de e, partinin adını, kendi adını konuşturabilecek adayları çıkarmaya çalışıyor.
İki de il var sormak istediğim. Ee, Kırklareli ve Edirne. Birazdan e, Hamdi Sedefçi ile de konuşma şansımız olacak. O illerin belediye başkanları niçin değiştirildi? Ve ikisinde de milletvekilleri üstelik oradan aday gösterildi.
Ben bunu, evet e, bir kere milletvekillerinin aday gösterilmesini ben gerçekten anlamış değilim ve benim bir süredir zaten genel olarak milletvekillerinin aday gösterilmesi konusunda eleştirim var. Bunun parlamentonun işlevinin ve de saygınlığının azalmasıyla ilgili olduğuna e, inanıyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde ellinin üzerinde oy aldığı böylesine iki ilde milletvekillerini ben tırnak içinde harcamak olarak, yani e, harcamak derken kaybedeceği anlamında söylemiyorum ama meclisten iki milletvekilinin çıkmasının doğru olmadığını, hele önümüzdeki süreçte e, mecliste bir milletvekili bile çok kıymetli olabilir. O açıdan ve de bütün bunları geçelim. Yani milletvekilliğinden daha önemli ben e, bir temsil makamı e, düşünmediğim için e, bunu yadırgadığımı belirtmeliyim. Ama e, sordum bunu, neden böyle bir tercih kullanıldı? Burada da uzun yıllar belediye başkanlığı yapılmış olması üzerinde duruluyor ve de o isimler aday gösterilmeyince onların başka partilerden aday olabilecekleri ihtimali hesaplanmış. O nedenle e, bu isimlerin karşısına daha güçlü isimler çıkarmalıyız diye milletvekili tercihi yapılmış. Buna ben inanır mıyım? Yani bence C H P başka isimler çıkarabilmeliydi. Yine de milletvekilleri bu şekilde aday yapılmayabilirdi. Ama sonuçta e, böyle bir karar vermişler. E, yani özellikle Edirne'de benim bildiğim kadarıyla bir roman ağırlığı da var. Tabii sanıyorum o da önemli bir e, denge unsuru oluşturuyor. Mevcut başkanın romanlar arasında daha güçlü olduğu, işte e, şimdi aday gösterilen milletvekilinin o dengeleri e, değiştirebileceği yönünde bir değerlendirme var. Ama e, çok yerel değer, e, yerel bilgilere sahip olmadığım için ben Ankara'dan bunları söyleyebiliyorum.
Şükrü Küçükşahin, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler ve yaptığın değerlendirmeler için.
İyi yayınlar dilerim.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday belirleme sürecinde az önce konuştuğumuz gibi partiden kayıplar da yaşandı. Ee, Edirne Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi yeniden aday gösterilmedi ve o da tepki olarak partiden istifa etti. İstifayla da kalmadı. Rakip parti Demokratik Sol Parti'ye geçerek başkanlığa aday oldu. Şimdi de telefon attığımızda bu gelişmeleri onunla konuşacağız. Hamdi Bey merhaba.
Efendim iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sert açıklamalar yaptınız. Ee, yılan dediniz, Brutus dediniz Recep Gürkan'a, yani yerinize aday gösterilen Edirne milletvekiline.
Evet, evet.
Sizi öfkelendiren tam olarak ne oldu?
Ya şimdi Recep Gürkan e, vekilimizi, vekilliğine ben büyük emek verdim. Ön seçiminde e, büyük bir destekle, benim emeğimle liste başı oldu. E, ve e, siyasette bir ahlak vardır, anlayış vardır, dostluk vardır. E, bir daha sonra da e, belediye başkanlığı süreci başladı. E, Şükrü Bey'in dediklerine katılmıyorum ben. E, ben yirmi yıllık belediye başkanıyım. E, ve benim iki bin dörtteki oyum otuz birdi yüzde olarak. iki bin dokuzda ben elli sekiz oy aldım. Türkiye'de e, C H P'de birinci oldum Edirne Belediye Başkanlığı seçiminde. Ve şu andaki oyum yüzde altmışlar seviyesinde oyun var. altmış beşler seviyesinde oyun var. Bunu da genel başkanımız da merkezde gayet iyi biliyor. Bundan on beş gün önce, on beş gün önce O R C firmasının yaptığı Vatan Gazetesi'ndeki yayınlanan anketlerde Türkiye'nin dördüncü başarılı belediye başkanı seçilmiş olduğunu göreceksiniz internete girerseniz. Şimdi bu şekilde bir olay var. Seçim burada yüzde yüz alma şansımız var. Ve ben yedi aday adayı arasında olan bir insandım. Vekilimiz Recep Gürkan da benimle beraberdi. Recep Gürkan son ana kadar, son üç güne kadar benim adayım Hamdi Sedefçi'dir dedi. Bana namus sözü verdi. Sen benim namusumsun abi dedi. Ve son anda kendisi aday oldu. Şimdi böyle bir e, kumpas e, ben siyasette görmüş değilim. Yani otuz yıllık siyaset yapan ve C H P'li olan bir insanım. Tek partide şimdiye kadar politika yaptım. Sosyaliste başlayıp S H P oldum. Daha sonra C H P'ye geçtim.
Ve şu anda da beni partiden resmen kovdular. Ve beni e, D S P'ye ittiler. Ben üç defa genel başkanla görüştüm Sayın Kılıçdaroğlu'nla. Üç defasında bana net bir olumsuz tavır takmadılar. Hep olumlu tavır taktılar. Hamdi Başkan adayımızın imasında bulundular. Recep Gürkan vekilim de e, Hamdi Başkan benim namusum, şerefimdir. Ona aday olmasını istiyorum diye resmen baskı yaptı yanımda benim genel başkanımıza, Gürsel Tekin Bey'e, diğer arkadaşlarımıza. Ve son üç günde ne olursa oldu. Vekilimiz bu adayla başvuru yaptı benden habersiz. Ve genel başkanımıza da şunu söylemiş güya. E, Hamdi Başkan'la görüştüm ben. Hamdi Başkan benim aday olmama olumlu bakıyor. Onu ikna ederim başka partiye geçmez diye taahhütte bulunmuş. Ve sonuçta böyle bir oyuna geliyorsanız, onu şeref davası yapıyorsanız, halk tarafından seviliyorsanız ki ben halktan sevildim gayet iyi biliyorum, inanıyorum ve eminim de romanlarda gücüm var, buradaki Edirne doğumlu olmayanlarda gücüm var, dostluğum var, kardeşliğim var. Herkesle ben dostluk arkadaşlık kurmuş bir insanım ben. Ben önce insanım, ben halktan bir parçayım ben. Bunu gayet iyi bilen bir insanım ben. Particilik yapmayan, tüm siyasi düşüncelere, dini inançlara saygılı olan bir insanım ben. Bu şartlar altında Genel Başkan bunu bile bile, Recep Gürkan'ın Edirne merkezde olmadığını bile bile, bakın Edirne merkezde Recep Gürkan diye isim yok. Edirne merkezde e, ben onu yarattım. Benim gücümle, Edirne Belediye Başkanı olarak gücümle bir savaş oldu. Ve şu an Genel Başkan hayatının en büyük yanlışını yaptı. Ve otuz Mart'ta göreceksiniz Edirne maviye boyanacaktır.
Şimdi e,
Ve Genel Başkanımız da hayatının en büyük yanlışını Edirne'de yaptı. Burası Cumhuriyet'in kalesidir. Bu Cumhuriyet'in kalesini kalkıp da sen e, ikbal peşinde koşanlara bırakmak bana göre büyük yanlıştı. E, artık işten geçti, yazık oldu. E, ben çok net söylüyorum, Edirne C H P üçüncü parti olacaktır.
peki şöyle bir şey olabilir mi? yüzde altmış oyun var diyorsunuz. Peki ama bu aynı zamanda biraz da partiye verilen oylar, şahsi oylarınız değil.
Kesin var.
D S P'ye bunların bir kısmını götürürseniz, aradan üçüncü parti sıyrılırsa, mesela A K P sıyrılırsa üzülmeyecek misiniz?
Kesin. Hayır, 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 as, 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 asla, asla, asla o şey olmaz. Edirne'deki e, ben e, havayı gayet iyi koklayan bir insanım. Ben burada yaşıyorum, ben burada doğdum, burada öleceğim ben. Edirne'deki insanlarla ben birebir her gün beraberim. E, binlerce insanlarla beraber oluyorum her gün ben. Onların hepsinin nabzını ölçüyorum, kokusunu alıyorum. Ben çok net söylüyorum, iddialıyım. E, Genel Başkanı utandıracağım ben. Edirne'de D S P'den belediye başkanını alacağım. Ve sonuçta burayı e, ya Cumhuriyet'in bayrağını dikeceğim. Bu konuda kimse şüphesi olmasın.
Peki bir de şöyle bir şey var. Yanılıyor, yanlış bir şey söylüyorsam lütfen düzeltin.
Estağfurullah.
Ee, sizin e, bir yargılamanız var, hakkınızda bir karar var ve dosya Yargıtay'da.
Estağfurullah. Ya işte yanlış, yan, bakın hepsi yanlış. Hepsi yanlış, hepsi yalan bunlar bakın. Ben size diyorum. Benim, benim iki tane dosyam vardı Yargıtay'da. Ee, geçen sene çıkan kanunla bunlar ikisi de bozuldu. Edirne Mali mahkemelere geldiler. Şu an davalar bitiyor, davalar kapanıyor benim ikisi de. Ve şu Yargıtay'da tek dosyam yok. Resmen Genel Başkan söylenen yalan. Benim dosyalarım var diyerek Genel Başkan'ı da kandırdılar. Onu ikna ettiler. Yanlış yola, yola adamı sevk ettiler. Bu hale getirdiler partimiz. Yazıklar olsun.
Arkadaşlar yazıklar olsun, benim dosyam yok. Bakın benim kimlik numaram partide var. Kimlik numaramı girerseniz e, yargının sitesine ve dosyam var mı yok mu orada lütfen görme şansınız var. Herkesin bunu görme şansı var. Kimlik numaram olan kişiler. Bunu genel başkanımız yapma şansı vardı.
Hı hı.
Niye benim yalanlarla, dolanlarla, dosyalarla e, beni onu kandırdılar ki?
Peki bu süreçte genel başkanla son günlerde konuştunuz mu hiç?
Vallahi ben onunla on beş on gün önce görüştüm genel başkanımızla. E, bana e, bakın efendim dedim, ben dedim e, parti e, pardon gruptan çıktım dedim, beş yıl komisyondan çıktım. M H K'ya soktunuz, e, gündeme siz aldınız. M H K'da oy birliğine kararım çıktı benim. Parti meclisine niye sokmadınız diye sorduğumda Hamdi Başkan sorun yok, rahat ol, ufak pürüzümü halledeceğim. Sen işine bak, sen rahat ol. Edirne güle güle git, çalışmaya devam et diyen bir insan bana genel başkanım. E şimdi bunu on gün evvel söylemişse bana, on gün evvel bana yolun açık olsun.
Peki
Aslan bu resmen adayı sensin imasıdır, başka bir şey değildir.
Peki e, o pürüz neymiş ki sizi daha önce açıklanan daha önce açıklanan adaylarla birlikte açıklamayıp tartışmalı olan yerlere bırakmışlar?
Sayın, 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 sayın e, diğer, diğer, hayır, bir dakika, daha diğer, diğer vekilimiz, diğer vekilimiz e, Sayın Kemal Değirmendereli, e, Sayın Adnan Keskin'le Bülent Tamali gibi baskı yapıyor. Parti meclisine girerken arkadaşlarımız. Onlar diyor ki ben partiden istifa ederim, Hamdi çıkarsa diyor. Ve parti karıştırıyor. O gün e, Genel Başkan'a da e, rica ediliyor. E, şu anda Kemal Vekil çok gergin, stresli, istifa düşünüyor partiden. Biraz zamana bırakalım deniyor ve bizimki e, daha sonra bırakılıyor. Bak değerli arkadaşım, kardeşim. Sonuçta bir insan onun şerefi vardır. Ben hayat, hayatımda hep şeref ve namusu yaşamışımdır. Sen beni gruptan çıkartıyorsun. dokuz ay yedi tane adayı eğiliyorsun. dokuz ay yedi tane adayın para harcamasına, zaman harcamasına olanak sağlıyorsun. Bunlara izin veriyorsun. Anket yapacağım diyorsun. Ankette kim çıkarsa adayım olacak diyorsun. Daha sonra ne yapıyorsun C H P olarak sen? yedi adayı da dikkate almıyorsun. Ankete sokmadığın bir ismi vekili aday yapıyorsun. Ne demektir bu iş? Bu resmen Edil Hakkı'nı tanımıyorum. Edil Hakkı'na rağmen benim adayım bu demektir. Resmen bunu demektir. Edil Hakkı anketlere çıkan kimse ki ben çıkıyordum birinci sırada. Bunu genel başkanım da herkes gayet iyi biliyor. Ben çıktığımı bile bile bunlar resmen bazı siyasi tezgahlar, oyunlarla Trakya yazık ettiler. Bakın Trakya'da şu an bizim kalemizdi. Bak göreceksiniz, otuz Mart'ta göreceksiniz. E, kırkta elli, yüzde elli, yüzde elli şu anda. Edirne yüzde seksen doksan ben alacağım. E, Tekirdağ kayıp gibi görünüyor şu anda. Hakikaten partiye gülen. Bizim kalelerimiz olan yerleri şu anda maviye, e, sarıya boyatmanın anlamı gereği var mı? Ya bir defa halka, halka kulak değil, halktan nabız alın.
Hamdi Sedefçi.
Hani o üç tane beş kişiyle e, dikkat alarak onları politika yaparak sonuca varmayın. Yani direkt insanlar konuşun, insanlardan temas edin. Anket yapıyorsunuz. Anketler manipüle edilmiş anketler önünüze geliyor sizin. Ankette firmalara parayı veren adam şu anda istediği sorunu çıkartıyor.
Türkiye'de maalesef bu iş böyle.
Hamdi Bey, çok teşekkür ederim. Bağlandığınız ve durumu sizin açınızdan anlattığınız için.
Rica ederim. Ya, üzüldüm ben. Keşke olmasaydı. Keşke olmasaydı. İyi akşamlar diliyorum.
Sonuçları, seçim gecesi Edirne'deki sonuçları bir de bu gözle izleyeceğiz.
Saygılar sunarım. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Bir küçük reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra Çerkesler Soçi'deki e, kış oyunlarına niçin tepki gösteriyor bunu öğreneceğiz. Ve aynı zamanda on altı yaşındaki bir kızın tecavüz davasında e, nasıl tecavüzünün hafifletilmeye çalışıldığına dair bir bağlantımız olacak. iki bin on dört Kış Olimpiyat Oyunları Rusya'da devam ediyor. Çerkesler oyunların Soçi'de yapılmasına tepkili. Çerkeslerin itirazını, Soçi'nin Çerkes tarihindeki anlamını Jineps gazetesi yazarı Yaşar Güven anlatacak. on altı yaşındaki kıza tecavüz davasında savcı kızın bira içmesini rızaya gerekçe olarak gördü ve ceza